Mehmet Bey kartı da bana atın. Arkadaşlar çünkü kartı okurken montajcı. Tamam. Başlayabiliriz.
Evet. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Evet, Kıyıköy çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda da Kıyıköy'de faaliyet gösteren Necip Usta Gayrimenkul'deyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Necip Sırlı Bey ile beraberiz.
Evet.
Sayın Sırlı, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Ben de hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz köyümüze.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Efendim, öncelikli olarak Necip Usta Gayrimenkul'ü bir tanıyabilir miyiz? Siz bölgenin yerlisisiniz artık. 35-40 senedir, 35 senedir bölgedeymişsiniz.
35-40 sene
Neler yapıyorsunuz? Neler ediyorsunuz?
35-40 senedir Kıyıköy'deyim. Daha önce de restorançılık yapıyordum. Şimdi gayrimenkul inşaat üzerinde çalışıyoruz. Emlak alım satım işleriyle uğraşıyorum. Kıyıköy yeni gelişen bir bölge. Mükemmel bir bölge. Tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi bu yani. Kıyıköy'de şu anda doğru dürüst satacağımız yer kalmadı yani. Ufak tefek yerler kaldı. İşte yeni yeni inşaatlar başladı. Yeni yeni yerler satmaya başladık. Yeni yeni yerler yapmaya başlıyoruz. Çevre civarlardan yerler geliyor. Onlarla uğraşıyoruz genellikle. Kıyıköy balıkçılıkla uğraşan, ormancılık ve balıkçılıkla uğraşan bir beldemiz.
Evet.
Gelişmekte olan beldemiz. Belediyemiz mükemmel çalışıyor. Güzel bir başkanımız var. Ya tabii yeni seçimler de var. O yüzden de biraz daha hızlı çalışıyoruz. Daha her şeyi daha iyi el atmaya başladılar. Her şeyi mükemmel yapmaya başladılar. Bizlere de yardımcı oluyorlar tabii. Alım satımlarımızda bilmem şeylerimizde falan. Şu anda piyasa çok durgun. Piyasa durgun ama yine de o kadar şey değil yani.
Evet.
Bugün <clears throat> aşağı yukarı bir aydır, 2 aydır falan yaprak kıpırdamıyor. Hakikaten çok durdu. Bankaların faizi yükseltmesiyle bizim işler de durdu. Bankalar krediyi düşürürlerse bundan sonra işlerimiz yine açılacak inşallah. Ama bankalar kredi düşürmediği sürece bizim işlerimiz hep böyle sıkıntılı yani.
Sıkıntılı. Evet.
O yüzden Şu anda hiçbir satışlar, matışlarımız, hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Yani şu 2-3 aydır dediğimiz gibi yaprak kıpırdamıyor. Bundan sonrasını Allah kerim, ne yaparız, nasıl yaparız?
Evet. Allah büyüktür inşallah.
Allah büyüktür inşallah.
Evet. Efendim, şimdi tabii Kıyıköy hem İstanbul'a yakınlığıyla hem Saray'a, Vize'ye, Kırklareli'ne bölgenin ortasında kalmış ormanlı denizin iç içe olduğu bir bölge.
Evet.
Buradan yatırımcılara neler söylemek istersiniz? Yani Kıyıköy ile ilgili olarak siz bir gayrimenkul danışmanlığı firması olarak neler tavsiye edersiniz? Kıyıköy'ü niye tercih etsinler?
Kıyıköy'ün oksijen ve temiz havası, denizi ve ormanı, balığı çok mükemmel, çok süper bir belde. Kıyıköy'e sakin bir belde. Mükemmel bir belde burası. Biz kapılarımız, camlarımız devamlı açık yatarız. Kapıları anahtar vurmuyoruz yani. Kilitlemiyoruz kapılarımızı yani. Yani tertemiz insanlar burada birbirlerini tanıyorlar. İnsanlar burada güveniyorlar. İnsanlar kendilerine, birbirlerine güveniyorlar. Yani Kıyıköy'e neden gelsinler? Havası, denizi, ormanı, yani emeklilik beldesi. Yani bütün insanlarımızı Kıyıköy'e davet ediyoruz yani.
Evet.
Kıyıköy'e geldiler mi hayat bulacaklar. Kıyıköy'e geldiler mi gençleşecekler. Kıyıköy'de aradıklarını bulacaklar. Kıyıköy'de insan bulacaklar. Kıyıköy'de geldikleri zaman da çok hoş, mükemmel karşılanacaklar. Bizim Kıyıköy'ümüzün balığı çok meşhur. Restoranlarımız mükemmel çalışıyor. 650 hane varsa 650 hanenin 600'ü pansiyona veriyor.
Hmm.
Yani evlerini. Yani insanlara hizmet sonsuz. Yani kısacası Türkçe insanlara insan gibi davranılıyor. Yani misafirperver, mükemmel bir beldemiz.
Evet.
O yüzden Kıyıköy'e gelmelerini tavsiye ediyorum.
Evet.
Geldikleri zamanlarda bizlere uğrasınlar, her türlü konuda yardımcı oluruz yani. Aklarına ne geliyorsa mesela Kıyıköy'den yer mi almak istiyorlar, Kıyıköy'de pansiyonda mı kalmak istiyorlar, güzel restoran mı istiyorlar. Ne istiyorsa her türlü yardımcı oluyoruz biz burada geldikleri zaman, sordukları zamanda.
Yani onlara bir telefon kadar yakınız diyorsunuz yani.
Telefon kadar yakınız, hatta birebir karşılık geldikleri zaman da her türlü çayımızı kahvemizi içsinler, buyursunlar gelsinler, her türlü yardımını yapıyoruz yani. Hiçbir ücret talep etmeden, hiçbir şey talep etmeden İster daire istesinler, ister arsa istesinler, ister pansiyon istesinler, isterse bir yer arası, restoran tavsiye istesinler. Her türlü tavsiyemizi, her türlü imkanları onlara sunuyoruz burada.
Evet. Efendim şimdi tabii Necip Usta gayrimenkul, Necip Usta'nın burada 35 yıllık bir geçmişi var.
Evet.
Artık herhalde sokaktaki çocuğa sorsak Necip Usta kimdir diye söylerler.
Tabii ki. Tabii ki herkes tanır.
Bir güven oluşturmuşsunuz, bir marka oluşturmuşsunuz.
Evet.
O markayı da gayrimenkul işine taşımışsınız sonuçta.
Evet. Evet.
Bu noktada hizmet almak isteyen, çünkü biliyorsunuz yani Türkiye'de sizi tamamen tenzih ediyorum ama gayrimenkul noktasında bir sürü yanlışlar oluyor.
Evet.
Sizler nelere dikkat ediyorsunuz bu tür hizmetleri verirken?
Bizim şimdi hakikaten o dediğiniz şey doğru. Emlakçı denince bir kere şöyle insanlar duraksıyor.
Evet.
Ama her türlü emlakçı öyle zannetmesinler. Gerçi bizi de emlakçı olarak da görmesinler. Biz bir yardımcı insanlara hizmet varız. Biz de bir hizmet vermek için geldik biz buraya. Bir yani emlakçı olarak kabul etmesinler bizi. İnanın ki para vermeden de yer bulalım onlara. Bize gelsinler, biz yardımcı olalım. Bize komisyonda vermesinler. Yani sadece biz burada günümüzü, emekliyim ben, emekli oldum. Vakit geçirmek için burada bulunuyorum. Vakit geçirmek için burada bulunuyorum. Gelen insanlara yardımcı olmak için burada bulunuyorum. Yani Kıyıköy'ü en iyi bilenlerden bir tanesi benim yani. Taşından toprağına kadar her şeyini iyi biliyorum. O yüzden insanlara yardımcı olmak istiyorum yani. Canları ne istiyorsa burada gezdirmek istiyor, gezmek istiyorlar. Turizm olarak da yardımcı olabiliriz, inşaatta yardımcı olabiliriz. Gayrimenkulde yardımcı, her türlü şeyde yardımcı olabiliriz. Ki emlakçı deyince insanlar hakikaten bu emlakçıları dedik mi şöyle kaçıyorlar. Bizi emlakçıyla karıştırmasına, hatta biz de şimdiki insanlar artık ayıklanmaya başladılar yavaş yavaş. Yeni bizim Traset Emlak diye bir emlak derneğini kurduk. Artık yavaş yavaş belgesi olmayan insanlar çalışamayacaklar. Ve de öyle artık lise mezunu, en az lise mezunu olacaklar. Kültürsüz insanlar artık emlakçılık yapamayacaklar Kıyıköy'de. Kıyıköy değil, en az lise mezunu şartı var yani şu anda devletin koyduğu kanunlardan bir tanesi bu.
En az lise mezunu mu şartı? Evet. Evet.
Artık o eskiden öyle rastgele ben bir tane kravat takıp bir masa sandalye atıp da emlakçılık yapan insanlar vardı. Şimdi bunları hepsini temizliyoruz yavaş yavaş. Tek tek dolaşıyor insanlarımız, kapı kapı dolaşıyor. Bizim dernek başkanlarımız, yardımcılarımız var. Dolaşıyorlar. Artık öyle İnsanlara mesela eskiden %3 alıyorduk, şimdi %2 alıyordu falan. Ha biz de komisyon falan hiç düşünmesinler. Gelsinler, her türlü konuda yardımcı oluruz onlara.
Evet, yani her şey maddiyat değil diyorsun.
Maddiyat değil her şeyimiz.
Evet.
Gelsinler, biz misafirimiz olsun, bir yemeğimizi, çayımızı, kahvemizi içsinler, gelsinler. Her türlü konuda yardımcı oluruz.
Evet.
Yani illa komisyon verecekler diye bir şey yok. Yani komisyon da vermesinler. Desinler kardeşim bizim elimizde imkanımız budur. Bize böyle bir yer bul. Bize ona öyle bir yer bulur. Öyle bir şeyler bulduğumuz zaman da zaten onlara biz her türlü konuda yardımcı oluyoruz.
Evet. <coughs> Efendim şimdi tabii siz gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz. Daha önceki senelerde restorancılık yapmışsınız, bir marka oluşmuşsunuz.
Evet. Evet.
Buralısınız, Kıyıköylüsünüz. Kıyıköy'ün 30 sene önceki halini de biliyorsunuz.
Evet.
Şimdiki halini de biliyorsunuz. İleriki süreçte Kıyıköy'ü nasıl bir profil bekliyor sizce? Biliyorsun doğalgaz şeyi de çıktı.
Kıyıköy tabii ki gerçi bize doğalgazın faydaları olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz ama zannetmem, en güzel yerlerimizden bir tanesini bozdular. Şimdi Kıyıköy gelişmekte bir belde. Her sene, bu sene geldiğiniz bir şey seneye daha mükemmel buluyorsunuz.
Evet.
Bu sene seneye göreceğiniz şeyler her sene günden güne güzelleşmekte, gelişmekte Kıyıköy'ümüz. Buyursunlar gelsinler, Kıyıköy'ümüze misafirimiz olsunlar. Her türlü konuda yardımcı olalım. Kıyıköy'de hayat bulsunlar, Kıyıköy'de yaşasınlar. Kıyıköy'ü işlerine çeksinler, keşfetsinler Kıyıköy'ü ki inanın ki Kıyıköy'den ayrılmak istemeyecek insanlarımız.
Peki efendim şu noktada bir şey sormak istiyorum. Şimdi belediye başkanımız çok iyi çalışıyordunuz. Ahmet Bey herhalde.
Ahmet Bora başkanımızdan çok memnun, insanlar da memnun.
Ahmet Bora başkanımız. Mesela böyle tabii İstanbul'dan zor ama bölge vilayetlerden buraya mesela Kıyıköy'ü tanıtmak amacıyla, Kıyıköy'ü burada göstermek amacıyla, ön plana çıkarmak amacıyla böyle yazın turlar falan düzenleme veya bir festival gibi bir şey, balık festivali falan böyle Kıyıköy'de yapılabilir mi yani?
Tabii ki biz zaten yapıyoruz bunu.
Evet.
1 Temmuz Denizcilik Kabotaj Bayramımız var.
Evet.
Başkanımız o konuda çok hassas davranıyor her türlü şeylerde. Kıyıköy'de bizim çok gelişti artık turizm açısından da şey, biraz önce söyledim ya. Şimdi 650 hanenin 600'ü pansiyona veriyor evini. Mükemmel, tertemiz, pırıl pırıl. Zaten hepsini kontrol ediyorlar. Zabıtalarımız, amirlerimiz, bilmem nelerimiz. Pansiyonlara gidiyorlar. Yani hijyenik olmadığı zaman pansiyon uygun olmayan yerleri pansiyona verdirmemeye çalışıyorlar elinden gelen. Sana halkımız hassas bu konuda. Halkımız Genellikle misafire nasıl davranılır? Bir misafir nasıl ağırlanır? O türlü şeyleri çok hassaslar yani o türlü konularda. O yüzden şimdi köyümüze hakikaten cumartesi pazar hiç gelmiyorsa 15-20 tane otobüs geliyor. Tur düzenleniyor, geliyor. Bunu tabii biz başkanımız değil ama bu insanlar duymuşlar artık Kıyıköy'ün özelliklerini. Doğa yürüyüşü yapıyorlar, deniz için geliyorlar. Özellikle balık yemeye geliyorlar. Burası Karadeniz biliyorsunuz. Karadeniz beldesi burası. Burası Karadeniz olduğu için balığı mükemmel. Suyu çok farklı bir şey olduğu için ben yıllardır restorançlık yaptığım için hakikaten balığımız bütün bölgelere göre harika bir balık türlerimiz de var. Ve de balıklarımız Karadeniz olduğu için midir nedir çok lezzetli, mükemmel balıklar var.
Siz haftanın 2-3 günü balık yiyorsunuzdur o zaman.
Biz her gün balık yiyoruz. Sabah kahvaltısında bile balık yiyorum ben.
Öyle mi?
Sabah <laughs> kahvaltısında balık vardır mutlaka soframda.
Allah Allah.
<laughs> Yani tabii ki yani.
Evet.
Tabii ki yani.
Ne güzel ya. Evet.
Yani artık balığa aşırı neşir olmuş. Balıkla büyümüşüz yani burada biz.
Evet.
Yani balık yemediğimiz gün aç hissediyoruz kendimizi.
Yemek yememiş kabul ediyorsunuz.
Yemek yememiş gibiyiz yani. Ama balık yersek yani o gün tok geziyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Bir iki gün balık yemedik mi sanki bir boşlukta hissediyoruz kendimizi yani.
Rahatsız oluyorsun.
Rahatsız oluyoruz ama balık, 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 balık her zaman için her derde devadır.
Evet.
O yüzden.
Peki efendim, şimdi bölgede fiyatlar ne aralıkta? Biraz da onlardan konuşalım. Yani daire fiyatları olsun, arsa fiyatları olsun, hangi aralıklarda?
Şimdi daire fiyatları bizim burada mesela 1 artı 1'ler 100 lira 110 lira arası değişiyor. 110-120 lira 1 artı 1'ler. 60 metre falan aşağı yukarı. 2 artı 1'ler 110-110 metre falan 2 artı 1'ler daireler falan 150-160 arası. Yani şey olarak.
Çok da değil.
Çok da değil, normal yani. Bizim abartılı fiyatlar yok.
Yani. Evet.
Mesela atıyorum 250 metre bizim parsel parsel arsalarımız var. 250 metre, 300 metre arsalarımız var. Arsalarımız mesela 250 metre arsalarımız 110-120 lira arası oynuyor. 300 metre arsalarımız da falan işte 150-160 arası ama yerine göre değişiyor tabii.
Hmm.
Deniz manzaralı olduğu zaman biraz farklı oluyor. Deniz manzaralı arsaların 1000 lira metresi, deniz görmeyenlerde 500 lira 600 lira arası değişiyor yani.
Yani evet.
Yani kısım kısım yol altı yol üstü deniz gördüğü zaman da biraz fiyat yükseliyor haliyle.
Fark ediyor deniz.
Fark ediyor tabii deniz.
Evet.
İnsan geldiği zaman deniz manzaralı olsun diyor arsayı.
Tabii.
Gidip mesela normalde bir yere arsa almıyor. Aslında biz de diyoruz ki kardeşim ya deniz manzarada yattığın yerde denizi nasıl göreceksin ya? Nasıl deniz ayağının dibinde. 5 dakikada denize inersin yani. Gel sana deniz görmeyen yerden verelim de bari hiç olmazsa denizi git kendin gözünle gör. Yattığın yere deniz göremezsin diyoruz ve En güzel yerleri tavsiye etmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, şimdi ortalama bir kaba taslak, şimdi ben mesela 1000 lira dediniz ya, deniz gören bir yer. En az 250 metrekare olması lazım. 250 milyar.
En az.
Bugün 250 milyara deniz gören bir daire alabilir mi yatırımcı?
Tabii daire alamaz ya.
Dubleks daire falan.
Nerede alacak ya?
Alamaz.
Deniz gören dübleks daire ama 1+1, 2+1 daire alır.
Alır.
1+1, 2, 2 artı deniz manzaralı bir daire alır.
Deniz manzaralı daire alabilir yani. Evet.
Ama tabii arsa bu. Kardeşim, arsa her zaman yatırım için derler ya, ne altın, ne dolar, ne borsa, her zaman için arsa.
Arsa her zaman yatırım. Tabii. Evet.
Zaten benim kartımın arkasında o slogan yazıyor zaten.
Öyle mi?
Genellikle.
Evet. Peki efendim, Kıyıköy ne tarafa doğru genelde büyüyor şu anda?
Kıyıköy Türkiye'nin son noktası.
Evet.
Buradan öteye yol yok.
Yani o, tabii bu sonda şey anlamında söyledim.
Türkiye'nin son.
Yani Saray tarafına doğru.
Saray Saray Vize tarafına doğru büyüyor. Şimdi köyümüzün Babaküstü diye bir mahallesi var. Bir de Mezarlık Sırtı diye bir mahallemiz var. Yani Mezarlık Sırtı şu anda yeni gelişen bir beldelerde, bölgelerden bir yer yani.
Gördük inşaatlar falan var özellikle.
İnşaatlar genellikle gelişim o tarafa doğru gelişiyor yani.
Evet.
Mezarlık Sırtı civarı, işte Babaküstü civarı falan. Yani 3-4 Güven Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi, Kale Mahallesi.
3-4 mahalleden oluşuyor herhalde.
3 mahalleden oluşuyor şu anda.
3 mahalleden oluşuyor.
O 3 mahalleden oluşuyor. Ama Mezarlık Sırtı dediğimiz yeni gelişen bir bölgemiz hakikaten çok temiz ve mükemmel bir semt oldu orası şu anda. Yani şimdi tam bitmedi yani. Bittikten sonra görsün insanlar ki her ev bahçeli düzen yapılıyor mecburen. Bitişik düzen, bahçeli düzen ve mükemmel bir plan projesi var yani. Sen genellikle de arsalarımız da o civarlarda oluyor yani.
Evet. Peki efendim, Mustafa Bey, toparlıyorum ben. Var mı soracağım bir şey?
Benim şu anda yok ama sen sor.
Evet. Efendim son olarak da Necip Usta Gayrimenkul olarak neler hedefliyorsunuz? Kıyıköy ile ilgili ne gibi düşünceleriniz var? Ne gibi beklentileriniz var? Sizin tabii siz diyorsunuz ki ben emekliyim. Fazla da şehirde ihtiyacım yok. Burada eşe, dosta, şehir dışından, bölge dışından gelenlere biraz faydamız olursa, onlara doğru yerlere, yatırımlara yöneltirsek bizim için en büyük mutluluk o diyorsunuz.
Aklımdan geçenleri söyledin.
Bunları siz söyleyin istiyorum ben. Ben konuşmalarınızdan onu anladım çünkü.
Aklımdan geçenleri söylediniz.
Evet.
Benim hiçbir beklentim yok. Benim insanlara faydam olsun, yardımcı olayım. Gelen vatandaşımız buradan güler yüzle gelsin, güler yüzle çıksın gitsin bizden. Yani geldiğimiz zaman da ya illaki yani komisyon çok önemli değil benim için yani. Gelsinler, yardımcı olayım ben kendilerine.
Evet.
Yani giderken tebessümle gitsinler.
Yani bir dahaki geldikleri zaman da bize gelsinler, çayımızı kahvemizi tekrar içsinler. Yani küs gitmesinler bizden giderken ya. Benim amacım burada para kazanmak değil. Benim amacım insanlara yardımcı olmak.
Evet.
Ve de gerçekten de bu yani. Der ki hadi ya falan diyecekler şimdi yani. Değil. Hakikaten değil yani. Ha tabii ki bal tutan parmağını yalayacaktır yani. İlla ki şimdi babamızın hayrına da bu işi yapmıyoruz ama yine de yani gelsinler, illa ki her şey parayla değildir yani.
Yani.
Yardımcı olalım yani. O konuda hiçbir beklentimiz yok. İnsanlara faydamız olsun yeter ki insanlar bizi yani sevsinler yeter, başka bir şey değil. Bir selam versinler, bir çayımızı kahvemizi içsinler, gitsinler yeter.
Bir Kıyıköy görsünler yeter.
Kıyıköy'ü görsünler, gelsinler yemeğimizi balığımızı yesinler, buyursunlar. Burada gelsinler, bir çayımızı kahvemizi içsinler.
Eyvallah.
Gitsinler öyle şey yapsınlar.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Biz memnun olduk Necip Bey.
Hakikaten çok kibar ve nezih bir insanlarsınız.
Siz de öylesiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bizleri kabul ettiniz.
Her zaman, her zaman başım üstünde yeriniz var.
Röportaj verdiniz bizlere.
Ne zaman isterseniz buyurun gelin, her zaman için Kıyıköy'ümüzü siz de yaşayın.
Çok teşekkür ediyoruz. Eyvallah. Peki çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ettim.
Sağ olun.
Hayırlı günleriniz olsun.
Sağ olun.